Benim canım ciğerim 7. sınıflarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyifler yerindedir. Ben ANT hocanız, namı değer Ali Nuri Toprak hocanız, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Bu sene kanalımda sizlere 7. sınıfın bütün ünitelerinin konu anlatımını ve soru çözümlerini yapacağım. Ve bu sene sizlerle beraber sosyal bilgileri eksiksiz bir şekilde tamamlayacağız ve yazılılardan sizlerle beraber 100 alacağız. Evet değerli öğrencilerim, ben kendimden bahsettim biraz. Biraz da siz kendinizden bahsedin. Yorumlara adınızı yazın, memleketinizi yazın, her şeyinizi yazın. Bu ders sosyal bilgiler dersi senin dersin. Şu an birinci ünitedeyiz ve birinci ünitemizin konu anlatımına geçmeden önce kanalımıza şöyle bir abone olun, bildirimleri açın ve indirmediyseniz bu dersimizin notlarını PDF'ini açıklama kısmından ücretsiz bir şekilde indirip derslerimize başlayabiliriz. O zaman gelsin birinci ünite. Evet sevgili 7. sınıfım, ben ANT hocanız, sosyal bilgiler öğretmeni. Bu sene sosyal bilgileri birlikte işleyeceğiz. Peki senin adın ne? Ne güzel bir isim vardır eminim. Yorumlara yaz. Kimler beni izliyor? Şöyle bir göreyim, onlara tık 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 kalpleri koyayım. Tamam mı? Sevgili öğrencim, bu sene sosyal bilgiler dersini beraber işleyeceğiz. Çok güzel bir konumuz var. Sosyal bilgiler konuları içerisindeki en basit konumuz. En kolay konumuz ve birinci yazılılarda da buradan çok fazla soru gelecek. Tamam mı? O yüzden bu konuyu iyice öğrenmeni istiyorum. Bu PDF hazırladım sizler için. Çalışma notlarını hazırladım. Çok güzel. Size özel notlardır bunlar. Açıklama kısmında var. İndir. Önüne kaldır. PDF'leri çıkart. Yazıcıdan eğer varsa. Koy öne. Hop, ben anlatırken sen notlarını almaya devam et. Karşılıklı böyle ders anlatıyormuş gibi olalım. Benim canım ciğerim 7. sınıf. Ya 7. sınıf ben çok seviyorum ya. 7. sınıf benim okul hayatımdaki en zorlu dönemi yaşadığım bir sınıftı ama üstesinden geldiğim bir sınıftı. 7. sınıfta gerçekten çok zorlanmıştım açıkça söylemek gerekirse. Ama üstesinden geldim, geldim, başardım, başardım. Şimdi böyle karşınızdayım. O zaman başlatalım mı? Başlatalım. <laughs> Hadi konuşamadım. Heyecanlandım siz görünce. Evet sevgili gençler. İletişim. Konumuz iletişim. Bu ünite tamamen iletişimle alakalı arkadaşlar. İletişim nedir? İnsanların duygu, düşünce ve bilgilerini birbirine aktarmasıdır. Konuşarak, yazarak, jestlerimizle, mimiklerimizle ya da sosyal medya üzerinden iletişim kurabiliriz. Yani iletişim hayatın her alanında vardır. İletişim kuralları. En az iki kişi arasında olması gerekiyor. Ben ve senin aranda olan iletişim mesela bir iletişim kurallarından bir tanesi. İki kişi arasında, tek kişi başına iletişim kuramaz. Tamam mı? Kişiler birbirini fark etmeli. Ben de size fark etmek istediğim için yorumlara yazın diyorum yani. Adını yaz. Ondan dolayı diyorum.
Bir mesaj olmalı. Bak mesela benim mesajım şu anda ne? Size bu dersi anlatmak. Sosyal bilgiler 7. sınıf 1. üniteyi size aktarmaya çalışıyorum. Bu bir iletişim yöntemidir. YouTube üzerinden size bunu söylemeye çalışıyorum. Tamam mı? İletişim çeşitleri. Sözlü iletişim var, yazılı iletişim var, sözsüz iletişim var. Sözlü iletişim zaten belli arkadaşlar. Konuşarak. Mesela telefonda konuşursun. Ya da şu an benim konuştuğum gibi de konuşabilirsin. Bu sözlü bir iletişim. Yazılı iletişim, mektup, e-posta, WhatsApp'tan yazarsın gibi gibi. Sosyal medyadan yazarsın. Sözsüz iletişim ise arkadaşlar jest ve mimiklerimiz. Mimiklerimiz bizim yüz ifadelerimiz. Yüz şeklimiz. Tamam mı? Jest ve mimiklerimizde mimiklerimiz bizim yüz ifademiz ve şaşkın ol bakayım. Mutlu ol bakayım. <laughs> Üzgün ol bakayım. Sinirli ol bakayım. Tamam. Bunlar mimiklerimiz. Bir de bunları anlatırken şöyle el kol hareketi yaparız. Ha, bak bu bir jest. Yani el hareketimiz. Ondan sonra yine konuşurken böyle elleri kullanıyor olmamız arkadaşlar. El hareketleri, jest, mimiklerimiz de yüz ifadelerimiz. Yine bir şey ifade eder mi bu? İfade eder. Hiç konuşmadan bile anlaşabilir miyiz? Anlaşabiliriz. Bence bunu başarabiliriz. Şimdi etkili iletişim var, etkili dinleyici var. Şimdi etkili iletişimde ne var? Mesaj kısa, net ve anlaşılır olması gerekiyor. Karşı tarafa mesajın kısa ve net ve anlaşılır bir şekilde gitmesi gerekiyor. Dinleyici dikkatli ve sabırlı olması gerekiyor. Bak şimdi ben bu konuşurken sen başka bir şey uğraşırsan bu olmaz. Etkili bir iletişime girememiş oluruz. Ben sana bu dersi anlatırken sen diğer tarafta WhatsApp'ta arkadaşlarınla yazışırsan bu olmaz. Ben sana burada dersi anlatırken sen PUBG oynayamazsın mesela. Oynarsan bu olmaz. Etkili iletişim olmamış olabilir. Tamam. Göz teması kurulmalı. Benimle göz teması kurmalı gerekiyor. Benim gözlüklerim var. Göz teması kurmam için iki tane farklı yol izliyorum. Bir normal gözlerimi kullanıyorum, gözlüklerimi kullanıyorum size daha iyi görebilmek için. Gülümseyerek konuşun arkadaşlar. Ben hep gülümseyerek konuşurum. Benim hayat, yaşam tarzım budur. Ben kötü bir olayda bile bir şekilde o olayı örtbas etmek için gülmeye başlarım. <laughs> Tamam mı? Yani gülmek önemlidir. Etkili bir iletişimde ya mutsuz bir insan kendisini ifade etmekte zorlanır. Mutlu bir insan güzelce kendisini daha iyi ifade eder. Etkili bir iletişimde önemlidir. Beden dilini de yine güzelce kullanmamız gerekiyor. Olumsuz beden dili ve kırıcı sözlerden de kaçınmamız gerekiyor. Peki etkili bir dinleyici ne yapar? Bir kere bir, göz teması kurar dedik. 2. Başka işle uğraşmaz dedik. 3. Söz kesmez dedik. Bak ben anlatıyorum. Ama girme. Dur. Bak ben konuşuyorum şu an. Sen değil. Sen beni dinleyeceksin şu anda.
Karşındakine seni dinliyorum mesajı verir. Mesela ben sana anlatıyorum, sen kafamı mesela sallayabilirsin şu anda. Onay verebilirsin. Tamam mı? Yine not alabilir, sabırlıdır ve saygılıdır. Etkin iletişimde bunlar olmazsa olmalarımızdır. İletişimde olumlu ve olumsuz der. Olumlu iletişim saygılı, açık, dürüst ve hoşgörülü konuşmaktır. Karşı tarafı anladığını hissettirir. Ama olumsuz iletişim bağırmak, küçümsemek, alay etmek, söz kesmek, emir vermek. Bak emir çok sevmediğim bir şeydir. Ya sen emir vererek başkasını ezmeye çalışıyorsun. Çok kötü bir durum ya. Hiç, hiç hoşlanmadığım bir durumdur. Suçlayıcı ifadeler kullanmak bu iletişim çatışma doğurur arkadaşlar. Yani kavgaya bile gidebilir. Şimdi ne yapacağız? Empati yapacağız. Empati nedir? Bir kişinin yerine kendini koyuyorsun. O olayı yaşayan kişinin yerine kendini koyuyorsun. Mesela Nasrettin Hoca bir gün ağaca çıkıyor. Ağaca çıktıktan sonra o ağacı kesmeye başlıyor. Ağacın dalını kesiyor böyle. Çatır çatır kesiyor. Gıcık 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 kesti kesti kesti. Sonra hop doğal olarak tuttuğu dalı kestiği için aşağı düşüyor. Aşağı düşünce de bütün etraf toplanıyor. Ya ne oldu diyor hocam diyor. Nasıl oldu kendi dalını kestin diyor. Nasıl düştün oradan diyor falan filan. O diyor ki bana diyor siz beni anlayamazsınız diyor. Bana diyor damdan düşmüş ya da ağaçtan düşmüş birini getirin diyor. <laughs> Yani onun halini anlayacak birisini arıyor aslında Nasrettin Hoca. Ama ben hala anlamıyorum. Tuttun dalı niye kesersin kardeşim? Empati yapamadım şu anda. Kusura bakma Nasrettin Hoca. Ben onun yerinde olsam ne hissederdim sorusu sorulmalı. Empati yapan kişiler çatışmaları daha kolay çözer. Daha anlayışlı olur. Tamam mı? Empati yapan kişiler daha çatışmayı bitirir, anlayışlı olur. Şimdi sen dili var, ben dili var. Bu iki dile önem ver. Yazılıda karşınıza çıkacak çünkü bak ben burada boş konuşmuyorum. Yazılıda karşınıza çıkacak olan şeyi size söylüyorum. Ben dili daha böyle güzel bir dil. Daha empatik bir dil. Anlayışlı bir dil. Sen dili, bak sen deyince ben parmağım bir yansını gözüm. Sen tehditkar bir dildir. Suçlayıcı bir dildir. Kötü bir dildir. Ben diliyle konuşacağız. Sen diliyle konuşmayacağız. Şimdi bakalım. Sen dili suçlayıcıdır. Karşı tarafı savunmaya iter. İletişimi olumsuz yönde etkiler. Kızgınlık ve çatışma yaratabilir. Mesela sen hep dağınıksın. Sen ödevlerini neden yapmıyorsun? Sen hep bunu yapıyorsun. Sen beceriksizsin. Bak kötü, aşağılayıcı, suçlayıcı. Yani iletişim kötü ya burada. Olmaz sen dili. Evde de böyle. Annemiz, babamız, kendimiz, kardeşlerimiz. Sen diline uzak duruyoruz. Bugün itibariyle bunu öğrendikten sonra sen dili hayatımızdan çıkıyor. Hangi dil giriyor? Ben dili giriyor. Ben dili. Ben dili kendi duygularımızı ifade eder, kırıcı değildir, anlayışlı bir iletişim sağlar, empati ve saygıyı arttırır mı? Arttırır. Mesela Annen geldi. Odana gördü. Şöyle baktı. Ya oğlum odanın dağınık olması beni çok üzüyor dedi. Bak beni dedi. Ben. Bu odayı neden böyle dağıttın? Hep böylesin. Odan hep dağınık. Bak bu sen dili. Ama senin odanın dağınık yapıyor olmanı ben ne diyorum? Yani senin odan dağınık evet ama ben buna üzülüyorum. Bunu düzeltmen gerektiğini söylüyorum sana. Bak, güzel. Yine ödev yapmamış olman beni çok kırıyor. Ya da şu davranışın beni çok üzüyor. Gibi. Yani kendini öne atarak konuştuğun dil her zaman daha iyidir arkadaşlar. Daha güzeldir. Bu dersi neden dinlemiyorsun? Ben burada anlatıyorum sana. Bak bir yarım saatte ders aldım, dinlemiyorsun beni ya. Bak bu suçlayıcı sen dili. Ama dersi dinlemiyor olman beni çok üzüyor. Dersi dinlemiyor olman beni çok kırıyor. Ben ders anlatırken senin orada başka bir işte uğraşıyor olman beni çok üzüyor. Demem ben dili. Sen burada ne yaparsın? Ya adam üzülüyormuş dersin ya. Adam kırılıyormuş dersin ya. Dersi dinlersin gibi. Tamam mı? Seni bu tarafa çekmeye çalışan dildir ben dili. Ama sen dili kötüleyen, öteleyen bir dildir. Uzak durduğumuz dil sen dili. İstediğimiz dili ben dili. Anlaşıldı mı? İletişim. Sözlü sözlü, yazılı yazısız. Olumlu iletişim, olumsuz iletişim. Empati sen dili ben dili. Bitti. Bak burada şu an yazılılar 60 puan cepte. Birinci yazılıda 60 puanı sadece şu 3 başlık altında alabiliyorsun. 60 puan. Çok güzel puan. Şimdi burada arttıracağız puanlarımızı. Medya ve kitle iletişim. Medya, televizyon, gazete, internet, dergi gibi bilgileri aktaran araçlardır arkadaşlar. Kitle iletişim aynı anda birçok kişiye ulaşabilir. Sosyal medya, belediyenin içerik üretip paylaştığı, etkileşimde bulunduğu dijital platformlarda hepiniz zaten bunları biliyorsunuz. İsimlerini söylememize gerek yok. Şimdi olumlu yönler. Bu medya ve kitle iletişim araçlarının insanları bilgilendirir mi? Bilgilendirir. Eğlendirir mi? Eğlendirir. Kültürel gelişim destekler mi? Destekler. Toplumsal farkındalık oluşturur mu? Oluşturur. Bilgiye kolay erişim sağlar mı? Sağlar. Aslında medya bir kamuoyu oluşturur toplumda. Hatırlayın bir depremler oldu ülkemizde. Hemen kamuoyu ve her gündemimiz depremde. Depreme nasıl dayanıklı evler yapabiliriz? Depremden nasıl korunabiliriz? Bir kamuoyu oluşturuldu mesela. Tamam mı? Önemlidir. Medya önemli. Olumsuz yönleri yanlış ve yanıltıcı bilgi dezenformasyon yaratabilir. Yani yanlış bilgiler de burada çok fazla var. Bu ortamlarda. O yüzden seçici olmamız gerekiyor. Bunu iyi biliyor olmamız gerekiyor. Şiddet içerikleri işte çocuklara olumsuz yönde etkileyebiliyor. Uzak durun. Şiddet içeriklerinden uzak durun. Oyunlar, yani kötü oyunlardan uzak durun arkadaşlar. Gizliliği ihlal edebilir. Reklamlarla tüketim çılgınlığı yaratabilir. Yine bunlar da olumsuz özellikleridir diyoruz. Şimdi Gazetede bahsettik. Gazetede bir tekzip diye bir şey madde var arkadaşlar. Tekzip bir haber yapıyorsun mesela. Yanlış bir haber yapıyorsun. Diyorsun ki işte ANT Hoca 7. sınıf 1. ünite Birey ve Toplum Sosyal Bilgiler dersinde fen bilgisi anlatmaya kalkıştı diye bir haber yaptın. Yalan bir haber verdin. Tamam mı? Gazete bu. Ben diyorum ki ya, arıyorum gazeteyi. Ya kardeşim bak diyorum, her şey ortada. Sosyal bilgi anlatmış. Sen nereden çıkartıyorsun fen bilgisi anlattığımı? Her şey ortada. Hemen gazete bir düzeltme yazısı yazıyor. Şu şu tarihlerde yapmış olduğumuz haber aslında öyle değil böyle. ANT Hoca sosyal bilgiler dersi anlatmış. Bir tekzip yazısı yazıyor. Özür yazısı, düzeltme yazısı yazıyor. Tamam mı? Tekzip düzeltme özür yazısıdır. Bunu da bilmiş olun benim canım ciğerim 7. sınıflarım. Şimdi genel ağ. Genel arkadaşlar bilgisayar aklınıza gelsin. Bilgisayarın birbirine bağlı olduğu küresel bir ağdır. Bilgiye kolay erişim sağlar ama güvenilir kaynaklardan bilgiyi almak gerekir. İnternette her okuduğunuz bilgi doğru değildir. Doğru bilgiye ulaşmak istiyorsanız araştırmanız gerekiyor. Daha böyle güvenilir kaynaklardan bilgiyi araştırın bulun. Özellikle edu uzantılı, yani öğrenciler için söylüyorum. Edu uzantılı bilgiler sitelerin olduğu bilgiler daha doğrudur diyorum. RTÜK, televizyon ve radyo yayınlarını denetleyen resmi kuruluştur. Radyo ve televizyon üst kurumudur RTÜK'ün açılımı. Şimdi zararlı içerikler oluyor televizyonlarda, haberlerde. Ya da başka bir kötü bir alışkanlığı empoze etmeye çalışıyor. Ya da kötü bir olayı ifade ediyor orada. Bizim istemememiz gereken, görmememiz gereken şeyi gösteriyor. İşte o zaman RTÜK hemen devreye giriyor. Diyor ki bunu gösteremez diyor. Sansür koyabiliyor. Mesela bazı eskiden bu çok fazla olurdu. Bir kanalın sayfasını yani bir film anlatıyor. Bir şey oluyor. O film saatinde o film yayınlanmıyor. Oraya belgesel koyuyor RTÜK. Diyor ki ya sansürlendi. Çünkü daha önce yapmış olduğu bir kötü bir haberi vardı. Ya da bir kötü bir yayını vardı. Yanlış yayını vardı. RTÜK ceza veriyor. Diyor ki onun yerine belgesel izleyeceksin diyor. Ya da bir yazı yayınlayacaksın diyor. Orada düzelteceksin diyor. Aynı tekzip nasıl yapılıyorsa gazetelerde burada bir düzeltme yazısı yazacaksın. Ya da altta geçeceksin böyle. Diyeceksin ki biz şu şu tarihlerde şu hatayı yaptık diyeceksin. RTÜK bunu yapıyor arkadaşlar. Kötü haberleri, yani toplumu çarpıtıcı ya da nasıl söyleyeyim size zararlı içerikleri ön plana çıkaran sunumları ortadan kaldırmaya çalışıyor diyoruz. Amacı aslında toplumu korumak. İletişim özgürlüğümüz vardır arkadaşlar. İnsanların düşüncelerini medya yoluyla serbestçe açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Ama bak bir daha söylüyorum. Yaptıklarımız yalan olmayacak, gerçek olacak. Basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü vardır. Bu kapsamda değerlendirilir. Demokratik bir toplumun kaynağıdır arkadaşlar. Bu özgürlük sınırsız değildir. Başkalarının haklarına geldiğimiz zaman duracağız. Başkalarının haklarını çiğnemeye başladığımız zaman bizim özgürlüğümüz bitti demektir. Başkasının özgürlüğüne giremeyiz.
Bilişim suçları var. Mesela bilgisayar ve internet ve dijital araçlar kullanarak işlenen suçlardır. Kişisel bilgileri izinsiz paylaşmak. Mesela dolandırıcılık yapmak, virüs yaymak, siber zorbalık, yani internet üzerinden hakaretler arkadaşlar yine suçtur. Karakola çağrılırsınız, ifade verirsiniz, benden söylemesi. Şimdi iletişimde haklarımız vardır. Düşünceyi açıklama ve yayma özgürlüğümüz, basın ve yayın özgürlüğü, haber alma ve bilgi edinme hakkı, özel hayatın ve haberleşme gizliliği gibi bu haklar anayasa ve yasalar altında güvence altına alınmıştır diyoruz. Özel hayatın gizliliği maddesi. Kimse özel bilgileri izinsiz kullanamaz. Benimle ilgili bir bilgiyi başka birisi yayamaz. Benim anayasa hakkında dava etsem haklıyımdır arkadaşlar. Haberleşme hürriyeti. Kimse işte arkadaşlar mektup, telefon, e-posta izinsiz dinlenemez. Ancak mahkeme kararıyla bu dinlenebilir. Senin mesajlarını kimse okuyamaz arkadaşlar. Bu senin hakkındır. Düşünceyi açıklama ve yayma özgürlüğü vardır. Her birey düşüncesini söz, yazı, resim gibi yollarla açıklayabilir, başkalarına aktarabilir. Yine seyahat etme hakkımız vardır. Seyahat etme hakkımız arkadaşlar ara ara kısıtlanabilir. Çünkü koronavirüs çıkıyordur. Tamam mı? Böyle bir virüs vardı, salgın vardı. Devlet der ki kardeşim şuradan şuraya seyahat etme derdi. Salgın var derdi. Tamam. Devlet bazı konularda bunları sınırlandırabiliyor. Ama genel itibariyle haklarımız, özgürlüklerimiz bu şekilde. İletişim ünitemiz bu. Birinci ünitemiz bitti. Benim canım öğrencim. Genel hatlarıyla şöyle tekrarımızı yapalım ve yazılara öyle hazırlanalım. Bu video senin için hazırlandı. Bu notlar senin için hazırlandı. Yorumlara bir like bırakırsan, videomuzu beğenirsen seviniriz. İsmini yazmayı unutma. Ben ANT Hocanız. Bu sene sosyal bilgileri birlikte işleyeceğiz. Bu birinci ünitemizi ikinci ünitede görüşmek üzere. Hoşçakalın.